Shutterstock Music.
Evet arkadaşlar, <clears throat> yavaş yavaş kış hazırlıkları yapılmakta. Şimdi patlıcanları söküp bunları yerini çapalamak için hazırlıyoruz. Patlıcanlar sökülüyor yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güz için bahçe hazırlığı yapılmakta. Gübrelerimizi çekiyoruz. Ondan sonra gübremizi yayıp çapalayacağız. Kış hazırlığına devam. Evet. Evet, gübremizi böyle çekiyoruz, yayıyoruz ve ondan sonra çapa makinesinde çapalıyoruz. Sene mecburiyetten kademe kademe yapmak mecburiyetinde kaldık. Ürünler hepsi aynı zamanda kalkmadığı için. Evet, gübre depomuz burada arkadaşlar. Daha önce getirip buraya yığdığımız gübreleri şimdi el arabasına dolduracağız. Arkadaşlar, gübremizi çektik, el arabasına doldurarak bahçemize yaydık. Şimdi bu gübreleri gördüğünüz gibi bu şekilde bahçemize yayacağız ve bunları daha sonra çapa makinesinde çapalayacağız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu şekilde yayıyoruz bunu.
Evet, o daha sonra da tamamı yayıldıktan sonra çapa makinesine geçeceğiz. Gübremizi yaydık. Arkadaşlar. Evet, şimdi çapalama safhasına geçeceğiz. Çapa makinemizi hazırlayıp çapalamaya başlayacağız arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, çapalama işlemini bitirmiş bulunmaktayız. Evet, bahçemiz bu şekilde oldu. Her tarafımız yağmuru sünger gibi içecek. Videomuzun sonuna gelmişken hepinize sonsuz sevgiler, saygılar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hepinize iyi günler, hoşça kalın.